Burası Yakutsk. Dünyanın en soğuk şehri. Termometrelerin sık sık eksi elli dereceyi gösterdiği, insanların hayatta kalmak için doğanın en acımasız koşullarına meydan okuduğu bir yer. Peki, bu dondurucu soğukta yaşam gerçekten nasıl? Gelin, iki bin yirmi altı yılında, Sibirya'nın kalbindeki bu buzdan şehre doğru bir yolculuğa çıkalım ve eksi yetmiş bir derecenin ne anlama geldiğini birlikte keşfedelim. Yakutsk'ta kış, bildiğimiz kışlara benzemez. Burada soğuk, sadece bir hava durumu değil, hayatın ta kendisidir. Sabah uyandığınızda pencerenizden dışarı baktığınızda, her yeri kaplayan yoğun bir sis bulutu görürsünüz. Bu sise, tuman, denir ve aslında havadaki su buharının anında donmasıyla oluşur. Görüş mesafesi o kadar düşer ki, birkaç metre ötenizi bile göremezsiniz. Okullar genellikle eksi kırk beş derecenin altında tatil edilir ama hayat bir şekilde devam etmek zorundadır. Peki insanlar dışarı nasıl çıkıyor? Kat kat giyinmek burada bir tercih değil, bir zorunluluk. En içte termal içlikler, üzerine yün kazaklar, en üstte ise kürkten yapılmış özel montlar ve pantolonlar giyilir. Ayaklarda, unti adı verilen, geyik derisinden yapılmış ve içi kürkle kaplı geleneksel botlar bulunur. Yüzünüzü korumak için özel maskeler ve atkılar kullanmazsanız, sadece birkaç dakika içinde cildinizde donma meydana gelebilir. Gözlük takmak bile risklidir, çünkü metal çerçeve cildinize yapışabilir. Yakutsk'ta arabalar da bu aşırı soğuktan nasibini alır. Kışın arabayı stop etmek, bir daha çalıştıramama riskini göze almak demektir. Bu yüzden birçok sürücü, kış boyunca arabasını hiç kapatmaz veya özel ısıtmalı garajlarda tutar. Arabaların önü, motorun donmasını engellemek için özel brandalarla kapatılır. Hatta egzozdan çıkan buhar bile anında donarak arabanın arkasında buzdan bir kuyruk oluşturur. Şehrin altyapısı da tamamen bu soğuğa göre tasarlanmış. Binaların tamamı, donmuş toprak yani permafrost üzerine inşa edilmiştir. Eğer binalar doğrudan yere temas ederse, binanın ısısı toprağı eritir ve bina çökebilir. Bu yüzden tüm yapılar, yerden birkaç metre yüksekte, beton kazıklar üzerine oturtulur. Şehrin altından geçen sıcak su ve ısıtma boruları da donmayı önlemek için yerin üstünden, özel yalıtımlı kanallar içinde taşınır. Peki bu insanlar ne yer, ne içer? Pazar yerleri, adeta birer doğal derin dondurucu gibidir. Burada balıklar, tezgahlara dik bir şekilde konulur çünkü anında donup taş kesilirler. Etler de aynı şekilde, testereyle kesilerek satılır. Meyve ve sebze bulmak hem zor hem de pahalıdır. Özellikle stroganina adı verilen donmuş çiğ balık dilimleri en popüler yerel lezzetlerden biridir. Bu ince dilimler, tuz ve karabiber karışımına batırılarak yenir ve vücuda anında enerji verir. Sosyal hayat ise daha çok iç mekanlarda geçer. Sinemalar, tiyatrolar, müzeler ve alışveriş merkezleri, insanların soğuktan kaçıp bir araya geldiği sıcak sığınaklardır.
Okul tatil olduğunda, doğru kıyafetlerle kısa süreliğine de olsa dışarı çıkıp oynamaktan keyif alırlar. İnsanlar en güzel kışlık kıyafetlerini giyer, buzdan heykellerin yapıldığı parklarda toplanır ve bu eşsiz coğrafyanın bir parçası olmanın gururunu yaşarlar. Yakutsk, sadece donmuş bir toprak parçası değil, aynı zamanda insan iradesinin ve uyum sağlama yeteneğinin inanılmaz bir kanıtıdır. Onlar için soğuk, bir engel değil, hayatlarının bir gerçeğidir. Yakutsk ve benzeri sıra dışı yerler hakkındaki belgesellerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.